Burası otopark işleten Nazmiye teyzemizin mekanı. Ayaklarım beni o köşeye doğru çekti. Nazmiye teyzem, güzellik, güzellik. Çiçeklerle ilgilenen insan hiç güzel olmaz mı? Müsaade var mı? Çekebilir miyim?
Çek, çek, sana kahve yap.
Evet, evet, evet.
Beni çekme, beni çekme.
Seni çekmiyorum, kahveleri çekiyorum. Kocaman bir dikenli top. Beyazla sarının muhteşem uyumunu görüyorsunuz. Gelin gibi. Kafanı niye öyle öne eğdin? Başın öne eğilmesin. Girdin mi? Merhaba diyebilirsin. El sallayabilirsin. Evet, ablamız ilkokul sınıf arkadaşı.
Yalnız boş kaldım. O yaşta da ne iş yapayım?
Boş kaldınız.
Bir iş düşünüyorum kendime. İşte otopark açayım dedim. Çocuklara, daha doğrusu okutmak için torunlarıma yardım edeyim.
İpek halı mı?
İpek halı, yün halı hiç fark etmiyor.
Bu arada arkadaşlar bilmediğiniz bir şey söyleyeceğim.